Bu video altı videoluk Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi iki dersi çıkmış sorular setinin beşinci videosudur. Sorular çalışma amaçlı karışık olarak verilmiştir. Bazı soruların tekrar ettiğini fark edeceksiniz. Bu, o soruların farklı sınavlarda tekrar tekrar sorulmasından kaynaklanmaktadır. Unutmayın, bu video toplamda altı videoluk Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi iki final, tek ders, üç ders ve yaz okulu çıkmış sorularının beşinci videosudur. Tüm soruları görmek isterseniz diğer videolara da göz atmanızı tavsiye ederim. Eğer hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi sorulara geçelim. Hasan Ali Yücel'in kurulmasına öncülük ettiği okul aşağıdakilerden hangisidir? A. Öğretmen okulları, B. Köy enstitüleri, C. Kız mektepleri, D. Ziraat mektepleri, E. İstanbul Darülfünun. Doğru cevap B. Köy enstitüleri. Lozan Antlaşması'nda misak-ı milli sınırlarından taviz verilen ve Atatürk'ün ölümünden sonra çözülebilen sorun aşağıdakilerden hangisidir? A. Batum, B. Makedonya, C. Hatay, D. Doğu Trakya, E. Musul, Kerkük. Doğru cevap C. Hatay. Türkiye'de Milli Kütüphane'nin kurulması düşüncesi ilk kez aşağıdakilerden hangisi tarafından önerilmiştir? A. Mithat Paşa, B. Hasan Ali Yücel, C. İsmet İnönü, D. Ziya Gökalp, E. ikinci. Abdülhamit. Doğru cevap D. Ziya Gökalp. Türkiye'de radyoya ilk kez tarafsız ve özerk bir statü kazandıran anayasa aşağıdakilerden hangisidir? A. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası, B. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası, C. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası, D. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, E. bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası. Doğru cevap B. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası. İkinci Dünya Savaşı sırasında ulusal ekonomi ve savunma konularında düzenleme yapılması için hükümete geniş yetkiler veren yasal düzenleme aşağıdakilerden hangisidir? A. Toprak Mahsulleri Kanunu, B. Milli İktisat Kanunu, C. Milli Korunma Kanunu, D. Varlık Vergisi, E. Yüksek İktisat Meclisi Kanunu. Doğru cevap C. Milli Korunma Kanunu. Aşağıdakilerden hangisi yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksende yürürlüğe konulan istikrar programının hedeflerinden biri değildir? A. Mal darlıklarını gidermek, B. Piyasa ekonomisine işlerlik kazandırmak, C. Sendikal hakları genişletmek, D. İhracatı arttırarak dış ticaret açığını küçültmek, E. Enflasyonu azaltmak. Doğru cevap C. Sendikal hakları genişletmek. Türk Devleti'nin laik olduğu yolundaki cümle bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'na hangi tarihte eklenmiştir? A. bin dokuz yüz kırk bir, B. bin dokuz yüz kırk, C. bin dokuz yüz otuz dokuz, D. bin dokuz yüz otuz sekiz, E. bin dokuz yüz otuz yedi. Doğru cevap E. bin dokuz yüz otuz yedi.
bin dokuz yüz ellide kurulan Dünya Bankası'nın teknik ve mali yardımlarından yararlanan ve bin dokuz yüz altmış yılına dek ithal ikamesi stratejisine uygun olarak çalışan banka aşağıdakilerden hangisidir? A. Emlak ve Eytam Bankası, B. İş Bankası, C. Türkiye Sınai Kalkınma Bankası, D. Merkez Bankası, E. İtibarı Milli Bankası. Doğru cevap C. Türkiye Sınai Kalkınma Bankası. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile radyo alanında yapılan en önemli düzenleme aşağıdakilerden hangisidir? A. İlk canlı yayının yapılması, B. Radyonun tarafsız ve özerk bir statü kazanması, C. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun oluşturulması, D. Özel televizyonların açılması, E. Yeni radyo kanallarının açılması. Doğru cevap B. Radyonun tarafsız ve özerk bir statü kazanması. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde yapılan C H P Olağanüstü Kurultayı'nda İsmet İnönü'ye verilen ünvan aşağıdakilerden hangisidir? A. Führer, B. Ombudsman, C. Milli Şef, D. Tek Adam, E. Ebedi Şef. Doğru cevap C. Milli Şef. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra ordu içinden oluşturulan otuz sekiz kişilik komite aşağıdakilerden hangisidir? A. M G K, B. K G T, C. M B K, D. M İ T, E. M K T. Doğru cevap C. M B K. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz dokuz tarihli C H P beşinci Olağan Kongresi'nde bin dokuz yüz otuz altıda başlatılan parti devlet özdeşliğinden vazgeçilmesi ve hükümet çalışmalarını kontrol etmek için kurulan grup aşağıdakilerden hangisidir? A. Beşli Grup, B. Demokrat Grup, C. Müstakil Grup, D. Takrir Grubu, E. Anti-Hizip Grup. Doğru cevap C. Müstakil Grup. A B D'nin İkinci Dünya Savaşı nedeniyle yıkıma uğrayan Avrupa ülkelerine ekonomik yardımda bulunmasını öngören ve Türkiye'nin de dahil edildiği girişim aşağıdakilerden hangisidir? A. Marshall Planı, B. Ödünç ve Kiralama Kanunu, C. Eisenhower Doktrini, D. Truman Doktrini, E. Atlantik Antlaşması. Doğru cevap A. Marshall Planı. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış yılları arasında kurulan Demokrat Parti hükümetlerinin millete verdikleri vaatler arasında yer almaz? A. Ezanın Türkçe okunmaya devam edeceği, B. Üretimin arttırılmasına çalışılacağı, C. Dış politikada değişiklik olmayacağı, D. Ekonomide yabancı sermayeye imkan tanınacağı, E. Antidemokratik bütün kanunların elden geçirileceği. Doğru cevap A. Ezanın Türkçe okunmaya devam edeceği. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz ellili yıllarda Orta Doğu'da Türkiye'ye karşı olumsuz bir algının oluşmasına yol açan olaylardan biridir? A. Sadabat Paktı'nın imzalanması, B. Türkiye'nin İran'la ittifak yapması, C. Türkiye'nin Irak'taki darbeyi savunması, D. Türkiye'nin İsrail'le diplomatik ilişki kurması, E. Türk vatandaşlarının Mısır ve Suudi Arabistan'da miras davaları açması. Doğru cevap D. Türkiye'nin İsrail'le diplomatik ilişki kurması.
Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün halkçılık ilkesinin temel hedeflerinden biri değildir? A. Çok partili hayata geçişi engellemek. B. Siyasi demokrasiyi gerçekleştirmek. C. Yasalar karşısında eşitliği sağlamak. D. Adaletli gelir dağılımını sağlamak. E. Sınıf çatışmasını ve ayrışmasını sağlamak. Doğru cevap A. Çok partili hayata geçişi engellemek. Aşağıdakilerden hangisi Demokrat Parti'nin kurulmasının nedenlerinden biridir? A. İkinci beş yıllık sanayi planının liberalizme dayanması. B. Dörtlü, dörtlü takririn reddedilmesi. C. Adnan Menderes'in karizmatik bir lider olması. D. Müstakil grubunun başarısız olması. E. Sovyetler Birliği'nin Türkiye'yi tehdit etmesi. Doğru cevap B. Dörtlü takririn reddedilmesi. Aşağıdakilerden hangisi köy enstitülerinin kurulmasında ve geliştirilmesinde çaba gösteren eğitimcilerden biridir? A. Reşit Galip, B. Fuat Köprülü, C. İsmail Hakkı Tonguç, D. Mustafa Necati, E. Tevfik İleri. Doğru cevap C. İsmail Hakkı Tonguç. Atatürk döneminde Türkiye dahilindeki bütün okulların maarif vekaletine bağlanmasına yönelik yapılan inkılap aşağıdakilerden hangisidir? A. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulü. B. Yeni Türk harflerinin kabulü. C. Medeni Kanun'un kabulü. D. Güneş Dil Teorisi. E. Marifi Umumiye Nizamnamesi'nin yayınlanması. Doğru cevap A. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulü. Cumhuriyet Halk Partisi'nin C H P bin dokuz yüz otuz dokuz yılındaki beşinci Olağan Kongresi'nde kurulan müstakil grubun temel işlevi aşağıdakilerden hangisidir? A. C H P'nin meclis dışı faaliyetlerini yürütmek. B. Başbakan'a yardımcı olmak. C. Meclis başkanına yardımcı olmak. D. Meclis ile Cumhurbaşkanlığı arasında aracılık yapmak. E. Hükümet çalışmalarını kontrol etmek. Doğru cevap E. Hükümet çalışmalarını kontrol etmek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin beşinci Olağan Kongresi'nde hükümetin faaliyetlerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde denetlenmesi için kurulması kararlaştırılan grup aşağıdakilerden hangisidir? A. İstiklal Grubu, B. İslahat Grubu, C. Hürriyet Grubu, D. Müstakil Grup, E. İkinci Grup. Doğru cevap D. Müstakil Grup. İsmail Hakkı Tonguç'un çabaları ve Maarif Vekili Hasan Ali Yücel'in desteğiyle bin dokuz yüz kırk yılında kurulan eğitim kurumu aşağıdakilerden hangisidir? A. Köy Enstitüleri, B. Millet Mektepleri, C. Halk Odaları, D. İmam Hatip Liseleri, E. Aşiret Mektepleri. Doğru cevap A. Köy Enstitüleri. Kıbrıs Barış Harekatı hangi yıl gerçekleştirilmiştir? A. bin dokuz yüz seksen üç, B. bin dokuz yüz seksen, C. bin dokuz yüz yetmiş sekiz, D. bin dokuz yüz yetmiş dört, E. bin dokuz yüz altmış dört. Doğru cevap D. bin dokuz yüz yetmiş dört.
Milli mücadele sırasında eğitim alanında politika belirlemek üzere Ankara'da gerçekleştirilen girişim aşağıdakilerden hangisidir? A. Maarif Kongresi, B. Kültür Şurası, C. Tevhid-i Tedrisat Kongresi, D. Muallimler Kongresi, E. Eğitim Şurası. Doğru cevap A. Maarif Kongresi. Montreux Boğazlar Sözleşmesi hangi tarihte imzalanmıştır? A. sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz yedi, B. yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altı, C. dokuz Şubat bin dokuz yüz otuz dört, D. on yedi Ekim bin dokuz yüz otuz üç, E. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz iki. Doğru cevap B. yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altı. Sadabat Paktı'nı imzalayan devletler aşağıdakilerin hangisinde birlikte ve doğru olarak verilmiştir? A. Türkiye, Suriye, Irak, Afganistan. B. Türkiye, Suriye, İran, Afganistan. C. Türkiye, Suriye, İran, Irak. D. Türkiye, Irak, İran, Afganistan. E. Türkiye, Azerbaycan, Irak, İran. Doğru cevap D. Türkiye, Irak, İran, Afganistan. Türkiye'de bin dokuz yüz seksen yedide yapılan referandumun temel konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üye sayısını arttırmak. B. Cumhurbaşkanını halk oyu ile seçmek. C. Siyasi yasakları kaldırmak. D. Yargının bağımsızlığını sağlamak. E. Cumhurbaşkanlığının süresini yedi yıl ile sınırlandırmak. Doğru cevap C. Siyasi yasakları kaldırmak. Türkiye'de radyoya ilk kez tarafsız ve özerk bir statü kazandıran anayasa aşağıdakilerden hangisidir? A. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası, B. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası, C. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası, D. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası, E. bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası. Doğru cevap B. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası. Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra karşılaştığı en önemli tehdit aşağıdakilerden hangisidir? A. İran'da Mahabad Kürt Cumhuriyeti'nin kuruluşu. B. Balkanlarda sosyalist rejimlerin kurulması. C. Orta Doğu'da sınırların değişmesi. D. Sovyetler Birliği'nin istekleri. E. Yunanistan'ın Kıbrıs'ı ilhak girişimi. Doğru cevap D. Sovyetler Birliği'nin istekleri. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk ilkelerinin uygulama esaslarından biri değildir? A. Çağdaşlık. B. Akla tabi olmak. C. Müspet ilime tabi olmak. D. Tam bağımsızlık. E. Eski anlayış ve metotları ihmal etmemek. Doğru cevap E. Eski anlayış ve metotları ihmal etmemek. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatı kaldırma kararı alan Türkiye Büyük Millet Meclisi, İstanbul'daki hükümet biçimini hangi tarihten itibaren yok saymıştır? A. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi, B. yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir, C. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, D. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz, E. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Doğru cevap A. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi.
on üç Nisan bin dokuz yüz doksan dört tarihinde çıkarılan üç bin dokuz yüz seksen dört sayılı yasa ile bütün yayın alanını kontrol etmek üzere kurulan kurul aşağıdakilerden hangisidir? A. K G T, B. T R T, C. D P T, D. RTÜK, E. AGİK. Doğru cevap D. RTÜK. bin dokuz yüz altmışta hükümete iktisadi ve sosyal konularda danışmanlık yapmak üzere kurulan kurum aşağıdakilerden hangisidir? A. Devlet Planlama Teşkilatı, B. Ekonomik ve Sosyal Konsey, C. Türk İş Konseyi, D. Planlama Kurulu, E. Ali İktisat Meclisi. Doğru cevap A. Devlet Planlama Teşkilatı. bin dokuz yüz doksan altıda Türkiye ile Yunanistan'ı savaşın eşiğine getiren sorun aşağıdakilerden hangisidir? A. Kıbrıs sorunu, B. Mülteci sorunu, C. Batı Trakya sorunu, D. Kardak krizi, E. Ege'de petrol aranması sorunu. Doğru cevap D. Kardak krizi. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz altmış üçte yürürlüğe giren ve bin dokuz yüz yetmiş muhtırasından sonra askıya alınan kanun aşağıdakilerden hangisidir? A. Sendikalaşma ve Grev Kanunu, B. Toplu İş Sözleşmesi Kanunu, C. İşçi Sendikaları Kanunu, D. Kamu Güvenliği ve İşçi Kanunu, E. Toplu İş Sözleşmesi, Grev, Lokavt ve Sendikalar Kanunu. Doğru cevap E. Toplu İş Sözleşmesi, Grev, Lokavt ve Sendikalar Kanunu. Aşağıdaki devletlerden hangisi bin dokuz yüz otuzlu yıllarda revizyonist statükoyu değiştirme bir politika izlemiştir? A. Bulgaristan, B. Yunanistan, C. Yugoslavya, D. Türkiye, E. Romanya. Doğru cevap A. Bulgaristan. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bin dokuz yüz kırk yedideki yedinci Büyük Kurultayı'nda alınan önemli kararlardan biridir? A. Serbest piyasa ekonomisine geçilmesi, B. Cumhurbaşkanlığının iki seçim dönemiyle sınırlandırılması, C. Tek dereceli seçim kararının alınması, D. Laiklik ve inkılapçılık çerçevesinde radikal uygulamalardan vazgeçilmesi, E. Demokrat Parti'nin kurulmasına izin verilmesi. Doğru cevap D. Laiklik ve inkılapçılık çerçevesinde radikal uygulamalardan vazgeçilmesi. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye ekonomisinde meydana gelen gelişmelerden biri değildir? A. Tarım ürünlerinin fiyatlarının artması. B. Kara borsa ve stokçuluk yoluyla çok sayıda kişinin zenginleşmesi. C. Krom satışından yüksek gelir elde edilmesi. D. Dış ticaretin sürekli fazla vermesi. E. Kamu ve özel sektör arasında tam bir uyumun olması. Doğru cevap E. Kamu ve özel sektör arasında tam bir uyumun olması. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın temel özelliklerinden biri değildir? A. Yumuşak bir kuvvetler ayrılığının benimsenmesi. B. Kişi hak ve özgürlüklerinin sınırlanması. C. Cumhuriyet Senatosu'na yer verilmesi. D. İşçilere toplu sözleşme ve grev hakkı tanınması. E. Anayasa Mahkemesi'nin kurulmasına karar verilmesi. Doğru cevap B. Kişi hak ve özgürlüklerinin sınırlanması.
Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal Atatürk'ün yurt gezilerinin amaçlarından biri değildir? A. İç ve dış kamuoyunu bilgilendirmek. B. Devlet halk bütünleşmesini sağlamak. C. Devrimleri halka tanıtmak ve benimsetmek. D. Sorunları yerinde görmek ve incelemek. E. Devleti güçlü göstermek. Doğru cevap E. Devleti güçlü göstermek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli yılları arasında süren iktidar döneminin son hükümeti aşağıdakilerden hangisidir? A. Recep Peker, B. Celal Bayar, C. Şemsettin Günaltay, D. Refik Saydam, E. Hasan Saka. Doğru cevap C. Şemsettin Günaltay. İkinci Dünya Savaşı sırasında hükümete ekonomik hayatın her alanını kontrol etme olanağı tanıyan yasal düzenleme aşağıdakilerden hangisidir? A. Millileştirme Kanunu, B. Sanayi Teşvik Kanunu, C. Milli Korunma Kanunu, D. yirmi dört Ocak Kararları, E. Varlık Vergisi Kanunu. Doğru cevap C. Milli Korunma Kanunu. Milli Mücadele Savaşları devam ederken Ankara'da toplanan Maarif Kongresi'nin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Eğitim alanında yapılması gereken atılımlar. B. Tarım alanında yapılması gereken düzenlemeler. C. Askeri alanda yapılması gereken yenilikler. D. Ulaşım alanındaki aksaklıklar için alınması gereken önlemler. E. İdari düzenlemelerle ilgili yapılması gereken çalışmalar. Doğru cevap A. Eğitim alanında yapılması gereken atılımlar. Milli mücadeleden sonra kurulan Halk Fırkası'nın temelini oluşturan cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? A. İcra Vekilleri Heyeti, B. İttihat ve Terakki Cemiyeti, C. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti, D. Vahdet-i Milliye Cemiyeti, E. Milli Kongre Cemiyeti. Doğru cevap C. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Türkiye'de milliyetçiliği ilk kez bilimsel bir temele oturtan, kültürel milliyetçilik fikriyle Atatürk'ü de etkileyen düşünür aşağıdakilerden hangisidir? A. Ömer Seyfettin, B. Ziya Gökalp, C. Mehmet Emin Yurdakul, D. İsmail Hakkı Baltacıoğlu, E. Tekin Alp. Doğru cevap B. Ziya Gökalp. Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra karşılaştığı en önemli tehdit aşağıdakilerden hangisidir? A. Orta Doğu'da sınırların değişmesi, B. Balkanlarda sosyalist rejimlerin kurulması, C. Yunanistan'ın Kıbrıs'ı ilhak girişimi, D. İran'da Mahabad Kürt Cumhuriyeti'nin kuruluşu, E. Sovyetler Birliği'nin istekleri. Doğru cevap E. Sovyetler Birliği'nin istekleri. Cumhuriyet'in ilk yıllarında yapılan eğitim hamlesindeki hedeflerin başında gelen konu aşağıdakilerden hangisidir? A. Öğretmenlerin yurt dışına eğitime gönderilmesi. B. Yabancı okulların inşa edilmesi. C. Osmanlı döneminde yetişmiş öğretmenlerin görevden alınması. D. Özel eğitime öncelik verilmesi. E. Kız çocuklarının okutulması. Doğru cevap E. Kız çocuklarının okutulması. Döviz çıpasına dayalı enflasyonu düşürme programı hangi ekonomik krizle terk edilmiştir? A. bin dokuz yüz doksan dört ekonomik krizi, B. Kasım iki bin mali krizi, C. bin dokuz yüz seksen ekonomik krizi, D. bin dokuz yüz doksan dokuz ekonomik krizi, E. Şubat iki bin bir krizi. Doğru cevap E. Şubat iki bin bir krizi.
Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın temel özelliklerinden biri değildir? A. Cumhuriyet Senatosu'na yer verilmesi. B. Kişi hak ve özgürlüklerinin sınırlanması. C. Anayasa Mahkemesi'nin kurulmasına karar verilmesi. D. İşçilere toplu sözleşme ve grev hakkı ve tanınması. E. Yumuşak bir kuvvetler ayrılığının benimsenmesi. Doğru cevap B. Kişi hak ve özgürlüklerinin sınırlanması. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye'nin Batı İttifakı'na yönelmesinde etkili olan gelişmelerden biridir? A. Sovyetler Birliği'nin Boğazlar üzerinde kontrol hakkı istemesi. B. Irak'ta darbe yapılması. C. Milletler Cemiyeti'nin işlevini yerine getirememesi. D. Briand-Kellogg Paktı'nın etkisizleşmesi. E. Sadabat Paktı'nın çökmesi. Doğru cevap A. Sovyetler Birliği'nin Boğazlar üzerinde kontrol hakkı istemesi. Bu soruyla altı videoluk serinin beşinci videosunun sonuna geldik. altıncı video ile devam etmeyi ve eğer hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayınız.